Kanka aslında birlikte bir yere birlikte bir yere gidelim mi?
Fireball.
Freeze.
Hole. Worm. Aa dondum lan.
Fireball.
Worm.
Ben senden yanayım piç kurusu.
Hole.
Aşağı düştü.
Kanka buraya gel, buraya gel, buraya gel. Gel gel.
Ne var?
Emo.
Senin ben götünü sikeyim.
Fireball.
Var. Şimdi bir, iki, üç, dört.
Fireball.
Senin ben götünü sikeyim. Mega Missile. Mega Missile.
Fireball.
Fireball.
Fireball. Fireball.
Wormhole. Aa öldüm.
Hadi siktir git.
Arkadaşlar selamlar, ben dostum. Bana vurmayın.
Fireball.
Neredesin?
Karşı kabileden geliyorum. Karşı kabileden geliyorum. Bir saniye. Karşı kabileden geliyorum. Vurmayın. Bak vurmayın.
Nerede? Ne oldu? Ne oldu? Niye geldin?
Size Kral Kazo'dan mesaj getirdim.
Fireball.
Fireball.
Ben barış için geldim.
Fireball.
Barış için geldim.
Freezing. Worm. Hole. Fireball.
Fireball.
Mega Missile. Fireball.
Freezers. Freezers. Aha.
Freezes. <laughs> Telefonu çalıyor.
Oğlum neredeyim ben amına koyayım?
Oğlum telefonu çalan büyücü mü olur amına? Fireball.
Fireball.
<laughs>
Fireball.
Orospu, ben senden yanayım piç kurusu.
Hole.
Aşağı düştü.
Kanka buraya gel, buraya gel, buraya gel. Fireball.
Senin ben götünü.
Bu elimde gördüğün kitap.
Ananı Ananı sikeyim aşağı düştüm.
Sen Harry Potter olmak istemiyor musun?
Hocam bunları götüme mi?
Al onu. Göster bana ne çıktı içinden. Al onu. Şimdi buraya gel. Şu şişko orospu. Şifalı yemek senin büyü gücünü arttıracak. Al bakayım şimdi onu. Şimdi onu hüplet.
Give me an ingredient, and I'll make you a powerful magical
Yavaş ya amına.
Hocam başım dönüyor.
Geliyorlar. Geliyorlar.
Kim geliyor?
Geliyorlar.
Kim geliyor hocam?
Kitabını al. Kitabını al.
Hocam.
Çabuk kitabını al. Bu sesler kulağının içinde yankılanıyor olması lazım.
Evet hocam, çok rahatsız ediyor.
O, o tatlıyı götüne nasıl soktu? At onu amına koyayım. Önümüzdeler, sessiz ol. Sihirli sözcükleri biliyor musun?
Hayır hocam.
Kitabında yazanı oku.
Fireball.
Amına koyayım seni şimdi değil. Senin gibi öğrenci.
Hocam. Hocam özür.
Siktir git, seni okuldan atıyorum. Al. Hocanı da sikerim, seni de sikerim. Senin gibi öğrenci olmaz olsun, gel.
Selamünaleyküm.
Fireball.
Selamünaleyküm. Hayır, fireball.
Hocam, hocam ne yap?
Fireball.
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 Oo.
Fireball.
Freeze.
Lan freeze.
Fireball.
Freeze.
Oo.
Fireball.
Evet, evet. Ben çünkü Dumbledore'un öğrencisiyim. Sen de benim öğrencim olacaksın ama beni öldürüyorsun. Amına kodumun götleri. Siktir git Fireball'u.
<laughs> Hocam, hocam sakin olun. Onlar kimdi? Neden bize saldırdılar?
Onlar Lord Voldemort'un askerleriydi.
Bizimle dertleri ne?
Bizimle dertleri şatoyu ele geçirmek, öğrencileri kara büyüyle beyinlerini hapsoltmak istiyorlar ama ben okulun bekçisi olarak, şatonun bekçisi olarak buna asla izin vermeyeceğim.
Hocam her zaman sizin izinizden gitmeye hazırım ben. <laughs>
Amına koyayım seni şimdi değil.
Hocam her zaman sizin izinizden gitmeye hazırım ben. Her zaman size yardım etmeye hazırım. Hocam! Hainler!
Magic History.
Hainler!
Money History.
Size...
Dur
Size izin
Fireball.
dur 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 dur.
vermeyeceğim.
Hayır.
Freeze!
Öğrenci benimle oyna. Amına koyayım Fireball.
Fireball.
Magic Missile!
Ama götünü sikeyim. Senin gibi öğrenci. Aferin. Aferin.
Hocam izin vermeyeceğim. Hocam izin vermeyeceğim.
Önümüzde. Önümüzde. Fireball.
Fireball.
Cüceleri öldürün. Magic Ittisible.
Hocam ama Magic Missile yazıyor.
Biliyorum. Sadece ben seni test ettim. Magic Missile. Aferin öğrenci, dersini dinlemişsin.
Teşekkür ederim hocam.
Dördüncü sayfada yazan büyümüzü okuyabiliyor musun?
Dördüncü sayfa. Hocam Magic Missile.
Pardon. Pardon. Üç.
Evet.
Söyle bakayım.
Worm. Worm.
Hayır, ilk önce sağdakini okuman gerekiyor. Göt deliği.
Hole.
Sakin ol.
Geldiler.
Arkamda dur. Arkamda dur. İkinci sayfayı oku.
Freeze.
Bana bakmadan oku. Amına okuyayım, bana bakmadan oku. Freeze.
<laughs> Hocam beni
Hocanım ben senin, gel. Şimdi yakın fight'tayken hep birinci sayfada öğrettiğim kitabı oku, tamam mı?
Tamam. Hocam hocam aklıma bir şey geldi. Buraya bir tane hole bırakalım. Yakındayken de wall, worm yapalım. Kaçarız. Hocam!
Savaş evlat.
Hole.
Fireball.
Fireball. Worm.
Fireball.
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 Ağzının içine gir.
Benim o amına kodum benim o.
Hocam özür dilerim hocam.
Hocanı sikeceğim artık, yeter artık, götümü siktin.
Fireball.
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 Magic Missile.
Fireball.
Fireball.
Hocan onun amına koydu, gördün mü?
Hocam çok iyisiniz ya.
Bir gün sen de benim gibi usta bir büyücü olmak istersen benim bir dalgaya yalarsan olursun, gel.
Olur hocam. Fireball. <laughs>
Seni okulda aldığım günün amına koyayım. Burada var.
Giriyor muyuz hocam?
Giriyoruz. Girdim. Çabuk.
Evet.
Öldü. Öldü öldü.
Ağzıma sıçtı. Işık aç kanka.
Sessiz ol, sessiz ol.
Fireball.
Işık aç, ışık. Amına kodum, ışık aç.
Nasıl geldi lan bunu koyayım?
Fireball.
Işık aç Emo.
Fireball.
Göremiyorum. Ananı sikeyim. Freeze.
Fireball.
Aferin evlat. Ha, hazineyi onların almasına izin veremezdik. Oradan değil, oradan değil.
Oh.
Gördün mü? Ben yaptım, gel. Vur. Fireball de.
Fireball.
Fireball.
<laughs> Bizden hiç bok olmaz.
Evlat çabuk. O anı hafızandan sil. Gel.
<laughs> Hocam, hocam götümüzü siktiniz.
Hocanı siktirtme, gel. Işık aç, ışık aç. Şurada yazanı okumam lazım. Götüne sokmuş ışığı. Sayfaya tut. Sen mal mısın çocuk? Senin gibi öğrenciyi sikerim bak ama. Ha tut öyle, ha dur dur. Dur dur dur.
Hocam yanıyorsunuz.
Yanıyorum amına koyayım.
<laughs> Hocam, hocam bir saniye. Hocam yardımcı olacağım.
Thunderbolt.
Hocam neden olmuyor? Bir şey yanlış mı?
Thunderbolt. Bekle.
Ananı sikerim.
Ne oluyor lan?
Işık. Kitabıma bakıp geliyorum hemen.
Hocam yemin ederim çok korkuyorum. O büyüyü öğrenin. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin amela ve huvel azîzul gafûr.
Yaparsak da karanlık gücü elimize almış oluruz.
Ama sizin yemininiz vardı. Bir daha elinize kara büyüye bulamayacaktınız.
Yeminler bozulmak için evlat. Beni koruyor musun? Ayak sesleri geliyor.
Diyorum.
Dark Blast ne evlat?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Geliyorlar. Tetikte kal.
Please. Ananı.
Fireball.
Fireball.
Fireball. Kitaplarınızı niye indirmiyorsunuz?
Aa, hemen hemen hocam hemen. İndir indir.
Peki siz dostsanız size misafirperverliğimizi gösterip size bir yemek hazırlayacağım. Gelin.
Teşekkür ederim.
Hocamın kurbağa boku çok güzeldir, tavsiye ederim.
Boynuma dolarım hocam.
Ee, buyurun Bay Mami Bey. Buyurun, yemek hazır. Bunu afiyetle yiyin.
Teşekkür ederim.
E, Zaltor Bey, gelin.
Güzel mi kanka?
Özel tarif bu.
Çok güzel. Beğendim.
Zaltor. Bunun tadına bakmak ister misiniz?
Elbette.
Bu bizim Muammer Usta bu arada.
Ondan
Ananı sikeyim ne oluyor?
<laughs> Bayrak.
Bayraktan uzaklaşır mısınız? Bayraktan uzaklaşın, bayrağımızı indirmeyin.
Bayrak. Bayraklarımız.
Ananı sikeyim. Sese bak amına koyayım.
Zaltor Bey, hemen bunu bir daha yemeniz lazım. Yoksa amına koyayım.